Bizi helallik istemek gibi böyle dini argümanlarla insanları hala algı yönetimiyle uyutmaya çalışmak sadece bilimi ve teknolojiyi ötelemek en hafif tabiriyle. Yani hiçbirimiz bunları hak etmiyoruz. İlk yaptıkları önlem depreme karşı ne yazık ki interneti kapatmak oldu. Sayın Cumhurbaşkanı bölgeye gittiğinde oysa hala enkaz altında kurtarılmayı bekleyen insanlar vardı. Eğer bu insanlar belki internet aracılığıyla yaşamları kurtulabilecekti. İnterneti kapattılar. Ekşi Sözlüğü kapattılar. Tele1'e, Fox'a, Halk TV ile yani halkın haber alma özgürlüğünü sağlayan bu kanallara cezalar yağdırdılar. Demokratik hakkını gösteren, çocukların içini ısıtacak, sadece oyuncak atan o taraftarlara ne yazık ki şu anda seyircisiz maç oynatma cezaları verdi. Yapılması gereken öncelikli olarak bu insanları korunaklı yerlere alıp burada barındırıp kirası neyse öyle sembolik 10 bin lira verdim git ne halin varsa gör değil. Zaten insanlar 10 bin lira olan kirayı 50 bin liraya çıkardı. Bir de böyle bir fırsatçılar var. Bir kere bunun denetlenmesi gerekiyor.